Merhaba herkese. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki insana sorular soracağız. Sizinle dair neler düşünüyor? Bunlara bir bakalım. Kolektif bir açılım olacaktır. Önce hayatında neler yaşıyor bu insan? Hayatında neler oluyor? Ona bir bakalım arkadaşlar. Tabii herkese niyet edebilirsiniz. Aklınızdaki insan olarak alıyorum. Hayatında neler yaşıyor? Şimdi öncelikle e, hayatında biraz kısıtlı hissettiği bir dönemden geçiyor. E, maddi anlamda iyi değil. E, maddi eksiklikleri var e, ya da borçları gelmiş olabilir. E, maddi yetersizliği var, onu söyleyebilirim. Yani maddi anlamda çok kendisini iyi hissetmediği bir dönemde e, bazılarınız için sağlık sıkıntısı da yaşıyor. Hayatında gerçekten böyle enerjisi düşmüş ve birçok kapı ona kapanmış. Aslında bir imkanı var. Şimdi her şey de o kadar kötü değil. Ee, bir şeyleri yoluna koyma imkanı var. Ee, bir yere gitmek istiyor, gidemiyor. Böyle biraz kısıtlı hissediyor. Artık hani biraz da yorulmuş bir insan var. Yani aman zaten hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey istediğim gibi olmuyor gibi de artık hani bir küsmüş, her şeyi görmezden gelmiş de bir insan var. Çünkü hayata karşı bir enerjisi düşmüş bir durumda. Sevgi desen onun enerjisini hissedemiyor. Sevgiden tatmin olamıyor. Maddi anlamda kendisini çok iyi hissetmiyor. E, hayatta desen e, bunlar enerjisine yansıyor. Sağlık açısından kendisini hissetmiyor. E, bu yüzden de açıkçası kendisini kısıtlı hissettiği bir dönemden geçiyor. E, bu yüzden hayatında çok fazla e, onu belki eğlendirecek, enerjisini yükseltecek adımlar peşinde. İşte e, aktif, hayatında pasif değil, bir şeyler yapmaya çalışıyor gün içerisinde. Böyle eylemsellik yapmaya çalıştığını söylüyor. Bakın burada e, bir e, kadın figürü geldi. Burada e, şunu geldi. Yani gündeminde aslında aşk da var. Yani e, onu çok seven, duygularını hissettiren, duygularını yansıtan insana dair bir yokluk çekmek ve onun ona artık kapıyı kapatması. Yani aslında belki gelse özür dilese ya da e, bir şeyler yapsa toparlayacak gibi ama hani bunu da yapabilecek kendindeki o gücü göremediği için de bütün kapılar ona karşı kapanmış gibi gözüküyor. E, bu yüzden e, bu tarafın yani e, bunun siz olduğunu düşünüyorum tabii ki de. E, yokluğunu çektiğini Böyle e, yokluk çekildiğini söylüyor. Hani görememek, e, hiçbir şekilde artık ona kapının kapanması gibi. Bu yüzden eylem atmayı düşünüyor gerçekten. E, bu insan eğitimle ilgili ilgileniyor olabilir, okuyor olabilir. Bu aralar daha çok kitap okumak, kendine yönelmek, işte iş hayatı yoğun olabilir. E, bununla birlikte artık e, e, gündeminde bu tarz şeylerle de ilgilendiğini söylüyor. Artı hani bu zamana kadar kafasına takılmış ve çözememiş bir şey bir anda aydınlanmış, onu söylüyor. Arkadaşlarıyla vakit geçirdiğini söylüyor. E, biraz burada dostları olabilir, onlarla vakit geçirdiğini, onlarla paylaşımlarda bulunmak istediğini ya da biraz nostalji geceleri, işte duygusal şarkılar dinlemek, duygusal ortamlarda bulunmak, kendisini duygusal hissetmek gibi. Bu insanın çocuğu olabilir, yeğen tarzı olabilir, çocuklarla bu aralar rastlaşıyor olabilir, seviyor olabilir. Gündeminde biraz bunlar geldi. Kendi bir hayvanı varsa onunla bu aralar çok ilgilendiğini söylüyor. Ama gündeminde dediğim gibi daha çok böyle biraz özlem enerjisi geliyor. Bu da size karşı artık bir özlem duygusuna girmek gündemini taşıdığını söylüyor arkadaşlar. Peki bu gündemiydi ama bir de sizi soralım. Sizinle alakalı e, şu anda ne düşünüyor? Bakın şimdi e, şöyle bir şey e, burada sizi beklemeye almış arkadaşlar. Bir beklemek var ve e, olayları beklemeye almış, bekliyor. E, bir işaret görmeye çok ihtiyacının olduğunu söylüyor. Çünkü bakın burada e, diyor ki ben kendimi beklemeye aldım aslında, seni de beklettiğimin farkındayım. Ama böyle bir şeyler görmeye gerçekten çok ihtiyacım var. Kendimi çok fazla yetersiz hissediyorum. Çünkü bir şeyler görmeye ihtiyaç duyuyorum kendimde. Çünkü sana şu anda bir adım atmak benim için bir çılgınlık. Çılgınlık olacak diyor. O yüzden birazcık daha sana karşı ne yapmam gerektiğini düşünüyorum diyor. Seninle ilgili bir tamamlanmak istiyorum. Özellikle bir birlikte olma arzusu çok fazla. Bir araya gelmek istiyorum diyor. Hani her ne kadar benim için bir delilik olsa da buna girmek istiyorum diyor. Çünkü sen gidiyorsun artık. Yani böyle biraz e, bazılarınız için bir taşınma, uzaklaşmak, bir iş için gitmek olabilir. E, ya da gün içerisinde gittiğiniz yerler olabilir. Ya da artık ilişkiden gidiyorsunuz. Ben artık yoruldum. Bu kadar sorumluluğu taşıyamıyorum. Ya bunu fark et ya da gidiyorum tarzında dediğiniz noktada bu insan diyor ki yani hayır dur, e, şimdi değil, ben sana bir adım atacağım da biraz sabır etmem gerekiyor. Çünkü hani ben biraz e, burada karşı taraf e, toprak grubu olabilir.
E, toprak grubu diyorum, burç olarak demiyorum. Neden? Çünkü e, arkadaşlar haritanızda biliyorsunuz hangi e, element ağırlıktaysa e, o burçta olmasanız bile onu taşırsınız. Şimdi toprak grupları çok ağırdır. Çok ağır ağır hareket ederler. Onlar için eylemsel daha çok böyle e, kendini güvende hissetmekle birlikte olur. Buradaki insan da diyor ki yani şu anki enerjisi bu. İlla olmak zorunda değil ama ve burada e, biraz ağır hareket etmek istediğini e, ve bir şeyleri böyle henüz yola çıkmış değil sizinle ilgili düşüncelerinde. Ama e, şunu düşünüyor burada. Yani ben bir şeyler yapacağım da önce bir benim emin olmam lazım tarzında düşünüyor sizinle ilgili. Peki sizi gerçekten seviyor mu? Yani duyguları var mı? Ya da şöyle soralım. Yani hani o duygularının farkında mı? Gerçekten sizin sev yani sizi sevdiğinin farkında mı? Burada iki tane mi geldi? Bu kart az önce açılmıştı diye hatırlıyorum sanki. Hmm. Bakın arkadaşlar şimdi diyor ki ben e, aslında bu ilişki için çok fazla emek vermedim. Yani bir şeyler yaptım ama e, çok fazla yaptığımı düşünmüyorum diyor. Ya da bir şeyleri böyle e, tam girişecekken bıraktım diyor kendi içinde. Birazcık daha e, kendi günlük rutinleriyle, iş hayatıyla, kendiyle ilgilenen bir insan var. Ve e, bir de şu var. Şimdi ben sana emek vermek konusunda çok fazla düşünüyorum. Emek versem mi, vermesem mi diye düşündüm. Seni sevdiğimin farkındayım diyor. Yani aramızdaki evet bir gerçek bir aşk. Yani çünkü saf bir duygularınız var ve bu insana veriyorsunuz. Bu insan da bunun farkında. E, kalbinizi vermişsiniz. Bu sevgiyi hissetmiş ve sizi sevdiğini o da hissetmiş. Sizinle keyifli vakitler geçirebileceğini, hoş sohbetlerde bulunabileceğini, belki de böyle beraber e, bir kutlama yapmış olabilirsiniz. Böyle ortamlara gitmiş olabilirsiniz ya da sizinle birlikte bir şeyler paylaşmanın güzel olabileceğini düşünmüş. Ama burada şu var, aranıza birileri girmiş olarak gözüküyor. Bu gizli düşmanlar olabilir, gizli niyet besleyen insanlar olabilir. Ya şimdi bu insanda şu var, evet ben sevdiğimin farkındayım ama ona karşı temkinli olmalıyım. Çünkü diyor e, ben burada yenilebilirim tarzı var. E, bunun sebebi şu, yani ya sizin Çevreniz çok geniş, çok sosyalsiniz ya da kendinize karşı bir özdeğeriniz var ve bu insana karşı daha yakınlaşacağınız dönemde belki o kadar ilgilenmeyeceğinizi düşünüyor. Enerjinizi kaybetmek istemiyor. İkincisi, bu insanın hayatında böyle çok sosyal bir hayatı olabilir. Buna karşı yani evet seviyorum da şimdi duygularımı çok göstermeyeyim. E, zaten onu dilemiştim aslında, o hayalimdeki insan. Bakın burada size karşı e, aşık olan bir insan, seven bir insan var ve dileyen bir insan var. Yani siz zaten dilemiş bu insan, hayalindeki insanmışsınız ya da ilişkiniz işte kiminiz için görünüşünüz, e, fiziğiniz, kiminiz içinse e, dediğim gibi ilişki tarzınız onun için güzel bir enerji vermiş ama şimdi size karşı böyle biraz hile yapma peşinde, yani açık oynama peşinde olmamış ama gerçekten romantik duyguları varmış, romantik enerjisi varmış. Bu yüzden de size eylemlerde bulunmak istemiş, bunları söylüyor. E, ama burada dediğim gibi yani kendi farkında da şimdi sizin bunu fark etmenizi çok fazla istemiyor. Hani onu birazcık daha e, böyle az bir şeyler veren, kendi uğraşlarıyla uğraşan bir insan olarak görüyor. Peki size bu insandan bir haber gelecek mi? Yani bir iletişime geçecek mi? Bir eylemde bulunacak mı size? Bakalım. Bir haber gönderecek mi aklınızdaki insan? Şimdi bakın burada aranızda gerçekten böyle bir ego e, çatışması falan girmiş. Artık böyle e, bu insan bunları düşününce böyle artık sizi düşünmekten başı bile ağrıyor. Ya da Allah kahretsin ben ne yaptım tavrına falan girmiş. Şimdi aranızda gerçekten bir rekabet ortamı oluşturmuş artık. Yani evet e, bu insan hata yapmış ama artık siz de yani ben de e, kendi tavrımı koyarım diye davranıyorsunuz. Sizi burada yalan söylemiş, kandırmış, ihanet etmiş olabilir. Ya da arkanızdan iç çevirmiş bu insan. Onu söyleyebilirim ve artık böyle önünü göremiyor. Bahaneler kalmamış. Yani e, arkasına saklanabilecek bahaneleri kalamamış. Size gelebilecek bahanesi kalmamış ve bu yüzden e, şimdi e, sizin ondan uzaklaştığınızı düşünmeye başlamış ve burada e, diyor ki yani ben aslında böyle yaptım ama bir sebebi vardı. İşte beni de başkaları etkiledi. Şimdi sen benden uzaklaşıp gidiyorsun ama yani ben seninle yeniden bir başlangıç istiyorum. Ya şu an sana karşı gizli gizli temkinli olma peşindeyim ama kendimi ortaya koyma yolunda yeni başlangıçlar düşünüyorum diyor da henüz yola çıkmış gelmiş değil arkadaşlar. E, bu aranızdaki yani gururu düşünüyor. Bu aranızdaki yarattığı sorunları düşündüğü bir nokta var.
Evet, yani yine de e, bir yeni başlangıç yapmayı düşündüğünü ama henüz yola çıkmadığını söylüyor aklınızdaki insan. Evet, yani bunları söyleyebilirim bugünlük için. Umarım sizin adınıza güzel şeyler olur. Tabii bunlar kolektiftir. Özel danışmanlıklar için ulaşabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.